Uzak Şehir dizisinin yıldız oyuncusu Sinem Ünsal'dan gelen evlilik haberi sevenlerini mutlu etti. Önceki akşam performansıyla sevenlerini gözyaşlarına boğan Alya karakteri yani Sinem Ünsal'dan herkesi şok eden bir haber geldi. Sevgilisiyle uzun yıllar yaşadığı birliktelik sonrası Sinem Ünsal'ın aldığı karar herkeste büyük bir şaşkınlık yarattı. İzleyicilerin tepkisi acaba bunun sebebi kıskançlık mıydı? Takipçilerinin aklına bin bir soru geldi. Mucize Doktor ile başarısını takipçilerine kanıtlayan Uzak Şehir'deki performansı ile de kendisini hayran bırakan Sinem Ünsal evleniyordu. Yeni sezona bomba gibi başlayan usta oyuncu aylardır Mardin'e gidip gelerek çektiği dizisinde sevgilisiyle arasına uzak mesafeler girmişti. Ama bu onun büyük aşkına engel değildi. Pazartesi akşamlarının reyting rekorları kıran Uzak Şehir dizisi dün gece yine takipçilerini mest etmeyi başardı. Performansıyla bir kez daha kendisini sevenlerini ispatlayan Sinem Ünsal bugün evlilik haberiyle duyanları şaşırttı. Uzun yıllardır Berk Cankat ile birliktelik yaşayan Sinem Ünsal yaz aylarında evlenmesi bekleniyordu. Ama usta oyuncunun performansı ve Cihan karakteriyle yakınlaşması sevgilisini kıskandırdı. Bu yüzden evlilik tarihini erkene çeken Berk Cankat, Sinem Ünsal'a sürpriz bir evlilik teklifi yaptı. Her ne kadar kıskançlıktan dolayı düğün tarihi erkene alınsa da şunun altını çizmekte fayda vardı. Zaten Ozan Akbaba'nın çok güzel bir evliliği olduğunu ve sadece ortaya atılan saçma bir kıskançlık olduğu bilinse de çiftin evlilik haberi sevenlerini çok mutlu etti. Çünkü Berk Cankat sevgilisine sürpriz yapmak için iki düğün yapacağını ve ilk düğün dizinin sezon finali gelmeden Mardin'de yapılacağı söylendi. Tatilde ise aileler arasında İstanbul'da ikinci düğün yapılacağı söyleniyor. Bizler de çifte mutluluklar dilerken tez vakitte bebek haberinin gelmesini bekliyoruz. Peki sizler Sinem Ünsal ve Berk Cankat çiftinin evlilik haberini nasıl buldunuz?